Önceki videomuzda kişiye özgü ruhani varlığın ya da göksel ruh ikizinin veya astrolojik ifadesiyle Almutem Figuris'in ne anlama geldiği hakkında bilgiler vermiştik. Bu videomuzda nasıl hesaplandığı ve haritadaki yerinin tespit edilmesi ile ilgili bilgiler paylaşacağız. Astrolog Abraham İbni Ezra bize şöyle bir hesaplama vermiştir. Güneş, ay, yükselen şans noktası ve ay doğarken doğumlu haritalarda doğumdan evvelki yeni ay, ay küçülürken doğumlu haritalarda doğumdan evvelki dolunay derecesinde asaleti olan gezegenlerin yazıldığı bir tablo düzenlenir. Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'ün harita içerisindeki ev yerleşimlerine göre tesadüfi asaletleri puanlanır. Harita sahibinin doğum gününde gün yöneticisi olan gezegen tabloya ilave edilir ve bu gezegene 7 puan verilir. Harita sahibinin doğum gününün saat yöneticisi olan gezegen tabloya ilave edilir ve bu gezegene 7 puan verilir. Tüm bu puanlamalardan en fazla puanı toplayan gezegen Almutem Figuris'tir. Satürn ötesindeki gezegenler bu hesaplamaya dahil edilmez. Eğer Almutem Figuris Güneş ise harita sahibi yol göstermek, yaratıcı gücünü sergilemek ve tanınmak isteyecektir. Eğer Almutem Figuris Ay ise harita sahibi başkalarıyla ilgilenmek, yemek yapmak, sevgi görmek, sevgi vermek ve hayal kurmak isteyecektir. Eğer Merkür ise harita sahibi bilimlere, iş dünyasına ve iletişime ilgi duyacaktır. Eğer Venüs ise harita sahibi güzelliklere, kadınlara, müziğe, sanata aşık olacaktır. Eğer Mars ise harita sahibi etrafına hakim olmak için mücadele edecektir. Eğer Jüpiter ise harita sahibi felsefeyle ilgilenecek ve öğretmenlik yapacaktır. Eğer Satürn ise harita sahibi kendisini toplumdan soyutlayacak, gizli şeyleri araştıracak ve zorluklardan muzdarip olacaktır. Hesaplamasını vermese de haritaya özgü ruhani varlıktan bahseden bir başka eserde milattan sonra 1000 civarında yazılmış olduğu farz edilen İslami İspanya'da bir Arap Müslüman astronom, kimyager, matematikçi, ekonomist ve bilgin olan Mecriti'ye atfedilen Gayetül Hakim'dir.
Burada Almutem Figuris'in nasıl hesaplanacağına dair bilgiler bulunmaktadır ve Latince'de Picatrix olarak tanınan bu kitapta elde edilen bilgiler de şöyle der. Haritanın yöneticisi Ay ya da Venüs ise o kişinin kadınları, şakaları, oyunları ve oynamayı seven bir kişi olacağını bilmeliyiz. Eğer haritasının yöneticisi Güneş ya da Mars ise yönetmeyi ve hükmetmeyi seven birisi olacaktır. Fakat haritasının yöneticisi Jüpiter ya da Merkür ise böylesi bir kişi varlıkların iyi niteliklerini, iyi işleyişi ve adaleti bilmeyi, öğrenmeyi ve anlamayı seven birisi olacaktır. Ve şöyle devam eder. Almütem Jüpiter ya da Merkür ise o zaman kişi rasyonel tin seviyesine yoğunlaşacaktır ve bilimsel, felsefi ve teolojik konulara yatkındır. Almütem Ay ise kişi yeme, Almütem Venüs ise aşk yapma ve oyun oynama arzusunun hakimiyeti altında olacaktır ve doğal seviyeye yoğunlaşacaktır. Eğer Almütem Güneş ise ya da Mars ise kişi hayvani tin seviyesindedir ve bu da diğer insanları hakimiyeti altına alma, kontrol etme ve yönetme isteğinin egemen olduğu anlamına gelir. 7 klasik gezegenden sadece 6'sından bahsedilmektedir. Satürn hakkında bilgi bulunmamaktadır. Hocam Amerikalı astrolog Robert Zoller'e göre bunun nedeni Satürn'ün gizli, ezoterik ve esrarengiz felsefenin yöneticisi olması ve bu nedenle insanın üçlü sistemine denk düşmemesi gibi gözükmektedir. Peki tüm bunların gölgesini mi aşmalıyız ya da Almutem Figuris'i nasıl kullanmalıyız? Ustam, hocam, Amerikalı astrolog Robert Zoller der ki, Almutem Figuris için yapılan tüm bu yorumlar dünyevi boyut için geçerlidir. Ruhsallığa doğru evrilen bir insanın sonsuz tekamül yolculuğunda gezegen tesirlerini maddi boyutta bu şekilde açarız ama bu sadece bir evredir. İleri aşamalarda bu gezegenlerin ezoterik anlamlarına ulaşmak, barındırdıkları ilahi ilkeyi yansıtmak noktasına varılır.
Bir sonraki aşamada ise bunda da yok olmak. İslam tasavvufunda fenafillah makamı gelir ki artık bu vahdeti vücut, tanrısal bilgi boyutudur. Benlik daha üst bir varlık mertebesine katılmıştır. Damla denize kavuşmuştur. Yunanlı astrolog Porphyry şöyle der. Bu bilgi bizi kaderin boyunduruğundan kurtarır. Mutlu olan kendine özgü kılavuz ruhunu keşfetmiş ve böylelikle kaderin boyunduruğundan kurtulduğunu bilen kişidir. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Robert Zoller'e göre cevap şudur. Kutsal koruyucu meleğe dair bilgi, kişinin kaderin baskısından kurtulduğu bir tinsel farkında olma seviyesine yükselmesini gerektirir. Picatrix bundan natura completa, yani eksiksiz tabiat ya da mükemmel tabiat olarak bahseder. Der ki bu tek olan hakkında, benlik hakkında bilgidir. Tek olan ebedidir ve kişiye özgü ruhani varlığı simgeleyen Almutem Figuris birincil ya da temel özelliğimiz olarak egemen olan bir niteliği simgeler. Hayatımızın her alanında fiziksel, duygusal, tinsel ve mevcut her seviyede geri planda işleyen de budur. Onun tinsel meselelerine yöneldiğimizde bizi belirli bireyler haline getiren etkinin aynısı evrensele erişimimize engel olabilir. Bu bizi olduğumuz şey yapan niteleyici ya da şartlandırıcı bir etkidir. Tinsel bir yöne, yani evrensele doğru ilerlediğimizde bu bizim açımızdan bir engel haline gelir. Bu ruhani varlık hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir çünkü o evrensele açılan kapıdır. Fakat bu ancak negatif teolojinin araçlarıyla temsil ettiği hakim nitelikten vazgeçilmesi ya da bu niteliğin aşılmasıyla gerçekleşir. Bu nedenle örneğin almüteniniz Mars ise ve mücadeleye, çatışmalara, savaşlara ya da dövüşlere eğilimliyseniz Mars'ın niteliği ve haritadaki burç ve ev konumuna bağlı olarak bu sizin bu dünyadaki gücünüzdür. Fakat tinsel alemde bundan kurtulmanız gerekir. Çünkü bu mücadeleci özellik bütün ile kurulan tinsel birliğe, vahdet bilincine aykırıdır.
Tinsel boyuttaki Mars'ın ilkesel gücünü doğru yansıtma aşamasına geçmek gerekir. Benzer şekilde haritanızın yöneticisi Güneş ise ve karizmatik liderliğe, diğer insanların dikkatini çekmeye ve böylelikle de onları yönetmeye meyilliyseniz, bütünün bilgisini elde etmek için bunlardan vazgeçmeniz gerekecektir. Almüteminiz Venüs ise alt bilinç seviyesinde oyalayıcı dünyevi cilvelere takılabilir, eğlenceye düşerek konformist bir hayat yaşamaya, dejenere ilişkiler içerisinde kaybolmaya elverişli olabilirsiniz. Çünkü kaba alt bilinç düzeyini nefs idare eder. Ruhsal tekamülünüzün ileri basamaklarında Venüs'ün bu açılımı sırasıyla doğru ilişkilere ve adil olmaya yönelirken son kertede Venüs'ün barındırdığı evrensel hakikati yansıtmaya başlarsınız ki bu dualiteyi, yani kutuplu realiteyi eşitlemek, dengeye getirmek, evrensel bütünlüğe yönelmek, ilahi adalet gibi üst kavramsal açılımlara doğru gider. Endülüs İspanyası'nın gizemli eseri Picatrix'te Almutem Figuris'in temel aydınlanma için kullanıldığı anlatılır ve burada sevgi üzerinden bir açılım yapılarak sevgiyi bilimin kökeni olarak tanımlar. Şöyle der: Sevgi içinde en muazzam kudreti barındırır ve insan tini sevginin kaynağı olan tek ile bağlantıdadır. Picatrix'e göre insan tini üç parçaya ayrılmıştır. Doğal, hayvani ve rasyonel tinler. İnsanın doğal tini diğer ikisine baskın gelmişse kişi sadece yenilebilir, içilebilir şeyleri seven birisi haline gelir. Eğer hayvani tin diğerlerine baskın gelmişse kişi diğerlerini yönetmek ve hükmetmekten başka hiçbir şeyi sevmeyen birisi olacaktır. Fakat eğer rasyonel tin baskın gelirse kişi sadece entelektüel şeyleri ve faydalı bilimleri sevecektir. Tüm bunlar her şeye rağmen gerçekleşir çünkü haritası bir gezegen tarafından yönetilmeyen hiç kimse yoktur. Bu gezegen Almutem Figuris'tir. Sevgi rasyonel tinde ise kişi kendi türünden şeylerden, yani bilgelikten, bilimden, iyi niteliklerden, istikrarlı erdemlerden, ebedi şeylerden ve faziletten hoşlanacaktır.
Buna iyilik, adalet ve üstün rasyoneltin sevgisi denir. Fakat bahsettiğimiz diğer sevgiler düşük yani nefsanidir ve faziletten yoksundur. Çünkü içlerinde olgunlaşmamış ham bir ruh barındırırlar. Picatrix'te anlatılanlar, kişinin sevgisinin nerede yoğunlaştığı üzerinden hangi seviyede bir varlık olduğunu açıklamaya yöneliktir. Kutsal koruyucu meleğe dair bilgi, kişinin kaderin baskısından kurtulduğu bir tinsel farkında olma seviyesine yükselmesiyle belirginleşir. Picatrix bundan sonra natura completa yani eksiksiz ya da mükemmel tabiat olarak bahseder. Picatrix der ki bu tek olan hakkında, benlik hakkında bilgidir. Tek olan ebedidir ve kişiye özgü ruhani varlığı simgeleyen Almutem Figuris bize birincil ya da temel özelliğimiz olarak egemen olan bir niteliği simgeler. Bütün hakkında bilgi edinmek için bilmemiz gereken nitelik budur. Biz geçici ve dünyevi şeylerle ilgilenirken arka planda işleyen şey de budur. Hakim bir tin ya da bir koruyucu melek olarak çalışır. Bu bizi olduğumuz şey yapan şartlandırıcı bir etkidir. Evrensel boyutumuza açılan kapının anahtarıdır. Ruhsal büyüme basamaklarında ilerlerken belli bir noktada bağlı olduğumuz enerjiyi fark eder, hayat planımızı buna göre kurgulamaya başlarsak o zaman evrim sürecimizde çok daha çabuk yükselmeye başlarız. Bu evrimsel bütünleşmeyi vahdet bilincine doğru evrilmeyi getirir. Özetle, maddi dünyanın güçleri öyle işler ki çoğu zaman içsel amacımızla bağlantıyı kaybeder, takdiri ilahiyi unutur ve sonunda da kendimizi başka birinin amaçlarına hizmet ederken buluruz. Bizler hayatta kendimize özgü rollerimizi yerine getirelim ve aynı zamanda da bizim de önemli bir parçası olduğumuz daha yüce bir amaca, yani Allah'ın amacına hizmet edelim diye yaratıldık. Meleğimiz ya da Almutem Figuris olarak tespit ettiğimiz gezegenin öz doğası hakkında önce bilgi sahibi olup sonra bunu hakkıyla yansıtırsak kaynağımıza dönebilir, gerçek değerimizi hatırlayabilir, gereksiz şeyleri bir kenara bırakabilir, gerçek doğamızdaki bozulmalardan arınabilir, Allah'ı, kendimizi ve yakınlarımızı sevebilir ve bilinçli bir şekilde ilahi plana katkıda bulunabiliriz.
Almutem Figuris aracılığıyla koruyucu meleğin bilinmesi, salt psikolojik olan bir astrolojiyi aşan, gerçekten tinsel, ruhsal, ezoterik bir astrolojiyi uygulama imkanı sunar. Tüm bunları kendisinden öğrendiğim merhum hocam ve ustam Robert Zoller'in dediği gibi, meleğimizi bildiğimizde kendimizi biliriz. Umarım bu videodan keyif aldınız ve bir şeyler öğrendiniz. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden değerli videolar paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Söylemesi benden.